Üçüncü göz, altıncı çakramız özellikleri ve kişide ortaya çıkan farkındalık bilinç halleri. Alnımızın ortasında iki kaşın arasında fiziksel olarak yer alan e, üçüncü gözümüz, Sanskritçe Ajna çakra olarak adlandırılan altıncı çakra, alın çakrası gibi isimleri olan üçüncü gözümüz, ilahi planla ruhsal boyutta bağlantımızı sağlayan altıncı çakramızdır. Bilgelik kapımızdır. Alnımızın ortasında yer alır. E, açık olduğunda bizi evrensel enerji boyutuyla uyumlu hale getirir. Bu da kişide telepati, duru görü, duru işiti gibi psikik yeteneklerin aktifleşmesini ortaya çıkarır. Alın çakramız sinir sistemimizin, irademizin, hafızamızın ve zihinsel güçlerimizin ana merkezidir. Yaratılışımızı algılamamız bu çakranın görevidir. Üçüncü gözümüz bilince ulaşmamızın mekanıdır. Her bilinçlenme öncelikle bilinçaltında düşünce ve hayallerle başlar. Bir bitkinin yaşam ihtiyacı nasıl ki o küçücük tohumdan mevcutsa, yaratılışımızın bilgisi de bizim en küçük parçamız hücre çekirdeğinde bulunur. Buna kuantum fiziğinde atom altı parçacık denmektedir. Evrenin, yaratılışın tüm bilgisi insanın D N A'sında mevcuttur ve de D N A'nın her bir hücresinde kayıtlıdır. Bilim bize bunu söylemektedir. D N A'mız aynı zamanda akaşamız ve evrensel akaşaya bağımızdır. Yani eterik, enerjetik kayıt, evrensel kütüphane, bireysel kütüphanede diyebiliriz. Sezgilerle, enerjisel olarak, psikik yeteneklerimizle akaşamıza ulaşabilir, kuantum meditasyon halindeyken oradan kendimizle ilgili, bütünle ilgili bilgileri e, edinebilir e, ve ortaya çıkarabiliriz. Bu başlı başına bir eğitim ve çalışma gerektirebilir. Kişi varlığının bilincine vardığında yaratıcı farkındalığa gelişmeye, yaratıcı farkındalığa açılmaya başlar. Özne ve nesne arasında başlangıçta oluşan ilişki ikileme yol açabilir. Oluş şekilsizliğinde ilk titreşim kalıbını meydana getirir. Bu ilk temel titreşim açısından bakıldığında farkındalığın gelişimi yolundaki her adım yeni ve farklı bir titreşim yaratır. Böylece saf, eterik, enerjetik Oluştan maddenin en yoğun haline kadar yaratılışın düzeyleri insan yaşamında belirir ve farklı titreşim düzeyleriyle çakralarla temsil edilir. Çakralar e, omurgamız boyunca eterik bedenimiz üzerinde bulunan enerji girdaplarıdır. Organlarımızın, yaşamımızın fiziksel, ruhsal, e, zihinsel bütünlüğümüzün e, ve bütünlüklere enerji akışının ve düzenli akışın sağlanması yaşamı sürdürülebilir kılmak için yaratılışımızca bize verilen enerji girdapları armağanlardır. Bu aynı zamanda e, fiziksel ve ruhsal boyutla, ilahi planla bağlantımızı çakralarımız aracılığıyla sağlar ve tekamülsel yolculuğumuzda birçok bilgiye erişebiliriz. Bu gelişim içimizde ve bedenimizde meydana gelir. Bu süreç bilinçsizce gelişir. Yaşamlarımızdaki birçok düşünce çözümlenmemiş duygusal kalıplarımızla kontrol edilir. Kendimizi ve başkalarının düşünce ve ön yargılarına göre programlar. Bu durumda genellikle bilincimiz duygu yüklü düşüncelerimizin kölesi haline gelir. Çünkü özde bize ait olmayan, kitlesel bilinçaltında gelen düşünce ve duygularla yüklenmişizdir. Yani bunu işte anne karnında ilk yedi yaşa kadar kopyaladığımız, çevreden duyduğumuz, gözlemlediğimiz inanç kalıplarımız olarak da görebiliriz. Bunlardan kurtularak kendi hayallerinizi gerçekleştirmek için bilincinizi ve üçüncü gözünüzü açmak gereklidir. Kuantum imajinasyon, meditasyon, canlandırma yeteneğinizi kullanarak ve e, modalite haline getirdiğim kuantum meditasyon, imajinasyon çalışmalarının eğitimlerini alarak, kullanarak da hayallerinize kavuşmak için gerekli enerjiyi üretebilirsiniz. Sağlıklı çalışan bir kalp çakrası ile işbirliği içinde üçüncü gözümüz aracılığı ile uzak mesafelere bile şifa enerjisi gönderebiliriz. Kalp ve üçüncü göz çakrası birlikte rezonansta uyumlu çalışırlar. Üçüncü gözümüz açık olduğunda duyu ötesi algılama, duru işte, duru görü, sezgi gibi psikik yeteneklerimiz aktifleşir ve biz öteki boyutlara kolaylıkla bağlantıya geçebiliriz. Bu durumda yaşam ve yaratılışla ilgili bilgilere kolaylıkla ulaşabiliriz. Şimdi bedendeki konumu hipofiz bezinin bulunduğu, birinci omurun bulunduğu yerdedir. Alnın ortasında, kaşların arasındaki noktadadır. Rengi çivit mavisi, mor menekşe, indigo, eflatundur. Notası la'dır. Mantrası kşam.
Om diye telaffuz edilir. Sesi i'dir. Elementi esir element, ışık, ses, spiritüel vizyon, kozmosdur. Metali gümüş ve altındır. Gezegeni güneş ve aydır. Ee, Esma-ül Hüsnası Ya Alimu, Ya Cebbar, duyu organı hipofiz, çalışma organı beyindir. İnsan varlığı, Yaradan'ın ve evrenin gücünü algılama, bakış açısı, gerçeği bilmeyi seçme, baskın duygusu sezgileri, zihin gücü, sinirlilik, müzik türü New Age, klasik müzik, kozmik bölgelerin sesleri, işte bunlar balina sesleri, uzayın sesleri gibi. Temel işlevi kişinin kendi içsel farkındalığını anlamasını sağlar. Duyusu göksel sesler, sezgi, algı, içsel bilme, kalp gözü açıklığı ile gerçeğe ulaşma. Gölge duygusu bunalım, zihinsel karmaşa. Yetenek, duyu dışı görme, ee, ana prensibi varoluşun bilinmesi. Hmm. Salgı bezi, hipofiz, gerçeklik, görme e, gibi birçok e, yetenekler, özellikler e, olduğu gibi e, sembolü doksan altı yapraklı lotusla ifade edilir. Frekansı sekiz yüz elli iki hertz frekanstır. Doğal ses, kozmosun sesleri, balina ve yunus sesleri, çan sesleri gibi seslerle e, olabilir. Enerjisi kozmik enerji, içsel enerji, ruh enerjisidir. Bedende etkilediği organlar beyin, yüz, gözler, kulaklar, sinüsler, burun, nörolojik sistemdir. Hormonu vasopressin, hipofiz bezinin antidiüretik hormonudur. Krallık, baş melekler, taşlar, azurit, sodanit, inci, lapis lazuli, mavi aventürin, opal, sugulit, mavi safir, elmas ve pırlantadır. Etkisi anlayış ve uyum.
Ee, astrolojik burçlar ve gezegenlere geldiğimizde hmm, gezegeni Merkür'dür. Akılcı, mantıklı ve düşünceyi kapsar. Yay ve Jüpiter holistik düşünce, ilişkilerin farkına varma. Kova ve Uranüs'te ilahi düşünce, yüksek bilgi, sezgi kıvılcımları ortaya çıkar ve kişi e, bu yönlere daha çok ilgi duyar. Balık Neptün'de sezgi ve hayal gücü adayarak içsel doğruyu ulaşma güdüsünü ortaya çıkarır. Çakra algılaması görme ve imgelemedir. Algılama yapısı e, görme, imgeleme şeklinde bilgi, sembolik ya da düz anlamlı resimle görme şeklindedir. Meditasyonu iç sesine odaklanmak için sessizlik gerektirir. E, sadece iç sesi dinleme, dinginlik hali meditasyonu oldukça etkilidir. Besinleri B vitamini, nane, gevşetici çaylar, ada çayı, ruh halini değiştiren hafif içecek ve yiyeceklerdir. Aromatik yağları ve bitkileri nane, fesleğen, sedir, adaçayı, biberiye, yasemin, paçulidir. Baş meleği Raziel'dir. Doğa deneyimi gece gökyüzü yıldızları izlemek. Hormonu büyüme hormonu ve prolaktindir. Uyku şekli derin ve yarı uyanık uyku yaklaşık dört saat. sekiz saat uyku uyumak hangi yaşta olursak olalım oldukça etkili ve beden için, beden, ruh, zihin birlikteliği için iyidir. Ama bazı kişilerde dört saatte yeterli olduğu söylenmektedir. Dişil dönüş yönü sağa doğru dönüş, eril dönüş yönü sola doğru dönüştür. Yoga şekli yantra yoga'dır. Hastalıklar sinir sistemi ve sezgiyi kontrol eder. Unutkanlık, korku, stres, zeka geriliği, kafa karışıklığı, sinir hastalıkları, yolculuk hastalıkları gibi işte vapur, uçak, trende işte mide bulantısı, denge bozulması gibi. Altıncı e, alın çakranın, üçüncü gözün hastalıklarının bilinçaltı nedenleri de vardır tabii ki. Sinir hastalıkları, gelecekten korkma, yaşamın akışına güvenmeme, korku, endişe, öfke, kendini olduğu gibi ifade edememe, ben merkezilik, çocuklukta anne ve babanın egosunu kopyalamış olmak, unutkanlık, geçmişi derinlere gömmek, yüzleşmekten kaçmak, geçmiş yaşamını hatırlamak istememek, Geçmişten utanç duymak, korkmak, yolculuk hastalıkları, korku, bir fikri ya da deneyimi reddetmek, ruhsal boyuta kapalı olmak, korku, bir fikri ya da deneyimi reddetmeyle birlikte e, ileri boyutta e, panik atak olmak gibi, e, kapana kısıldığını hissetmek, çocuklukta verilen cezaları halen hissetme ve etkisini yaşamında sürdürme, e, geçmişi affedememe, kapalı yerde kalma ve tutsaklık korkuları gibi e, hastalıkları, bilinçaltı nedenleri mevcuttur. Şimdi alın çakra e, tıkalı olduğunda e, ne gibi bir e, durumda oluruz ya da yapılması gerekenler nedir? Alın çakra yetersiz dengesi çalışması. Alın çakramız tıkanmış ya da ters çalışıyorsa ruhsal gerçekleri anlayamaz ve reddederiz. Düşüncelerimiz maddi ihtiyaçlar, istekler, doyumsuzluk duygularıyla doludur. Tek gerçeğimiz maddi dünyadır. Yaşamlarımız toplumsal bilinçaltına göre programlanmıştır. İleriki aşamada düşünceler karmaşıklaşır ve çözülemeyecek e, duygu patlamalarını ortaya çıkarır. Zorluklar karşısında aciz kalır, bocalarız. Bunun sonucu olarak insanları ve olayları manipüle etmeye, etkilemeye çalışırız. Gücü elinizde tutmak için her türlü hileye başvurma kertesine kadar gelebilirsiniz. Sonuçta bunalım ve mutsuzluk ve suçluluk duygusuyla boğulursunuz. Her şeye akıl ve mantık açısından bakmak ve kanıt aramak düzeyinde kalırsanız bütüncül bakış açısından yoksun olacağınızdan kolaylıkla kibir tuzağına düşebilirsiniz. Ruhunuzu ve içgörülerinizi reddedersiniz ve kendinizi büyük bir e, yalnızlık ve tatminsizlikle boğulmuş bulabilirsiniz. Yaşamın amacının sadece fiziksel düzlemden ibaret olmadığını bildiğiniz halde ruhsal boyutla bağlantıya geçmekte zorlanabilirsiniz, reddedebilirsiniz. Dengeli ve yeterli çalıştığında altıncı çakra, e, analitik düşünmenin ve bilimsel kanıtlarla değerlendirme yapmanın yanı sıra birçok şeyi, hatta analitik düşünmeyi bile sezgisel olarak anlayabilme ve yeteneğine sahip olursunuz. Ruhsal yönden sezgileriniz ve duyu ötesi algılama yeteneğiniz daha hızlı ve güvenle geliştiğini görürsünüz. Sezgi yeteneği hepimizin içinde doğuştan yaratılışımız gereği olan bir yetenektir. Kimilerimizde çok aktif, aktif olduğu gibi kimimizde uyku gibi da gibi görünse de zorluklar karşısında hemen hemen hepimiz içimizdeki sese bağlanırız ya da içimizdeki ses bizi uyarır ya da korumak için bize bilgi aktarır. Bunun üçüncü gözümüz aracılığı ile olduğunun şimdi farkına varıyorsunuz. İçsel gözümüz devrededir.
Üçüncü gözümüz açık olduğunda dünyaya daha farklı açılardan bakarız. Bilinçli zihnimizin sınırlarını aşarız. Düşünüş biçimimiz bütüncüldür. Evrende her şeyin birbirine enerjisi olarak bağlı olduğu bilincine varırız. İlahi plana kolay bağlanır ve duyu ötesi algılarımız aracılığıyla maddi boyutun ötesine geçebiliriz. Diğer boyutlardaki paralel evrenlerle çok kolay iletişime geçeriz. Geçmiş ve gelecek yaşamlara ve boyutlara bilinçte yolculuklar yapar ve ruhsal olarak büyürüz. Her şeye üç yüz altmış dereceden bakabilme yeteneğimiz e, aktifleşir. Her şey olası görünür ve biz evrende her an her şeyin olabileceğine, değişimin sürekli inanır ve şahit oluruz. Çünkü üçüncü gözümüz açıksa her şeyin bilgisine ve titreşimine ulaşma yeteneğimiz aktiftir. Ruhumuzla birizdir ve alana her an bağlanabiliriz. Yaratılışın sonsuz devinimi sevgiyle kabul ederiz. Artık bizi saf oluştan başka hiçbir şey tatmin etmez olur. Evrende sayısız yaşam boyutları ve sonsuz evrim aşamaları olduğunun bilincine varırız. Zaten ağırlıklı olarak bilinçlenmedir, bilinçte ilerlemedir altıncı çakranın en önemli etki alanı. Yani sonsuzluğu tatmışızdır ve bu duyu bize huşu verir, haz verir. Her şey sonsuzlukta tekrar devinir, dönüşür, aslına döner. Sıfır noktasından tekrar yeni boyutlara başlangıçlar yapılır. Bunu kavramak sizi yenilmez kılar, güçlü kılar. İçsel huzur ve güç birliği ile her şeyi olası kılar. Yaşamın her anı artık size mucize gibi görünür. Çünkü Yaradan'ın bilinci, Yaradan'ın özü e, ve bilgisiyle bağlantı haldesinizdir. Dolayısıyla da bize e, altın çakranın son derece e, büyük faydaları, etkileri vardır. Zaten yaşamın amacı da e, yaratılışın bilincine varma yolculuğumuzdur. O nedenle altıncı çakrayı açmak için birçok teknik, teknik olduğu gibi e, meditasyonlar da var. E, bunları daha e, detaylı şekilde meditasyonlar şeklinde diğer videolarda size aktarıyor olacağım. Şimdi en basit şekliyle burada mantrasını kullanarak üçüncü gözü nasıl aktif edebiliriz? Ee, üçüncü gözümüz e, kalp gözüyle birlikte rezonansta çalışır. Timüs ve hipofiz, epifiz bezleriyle ifade edilir. Yani üçü birlikte aslında senkronize çalışırlar ama kalp gözümüzle, yani kalp çakramızla sevgi ve ışıkla bir olarak e, çalışırlar. Ruhsal boyut çakralarıdır. İlahi plana bağlanır ve öte boyutlara açılır. Zaten yaşamın gerçek anlamı söylediğim gibi ruhsal büyümedir. Spiritüel yaşamaktır. Bu da sadece sevgi ve ışıkla bir olarak başarılabilirdir. Evet, şimdi yukarıda bilgilerini aktardığım bir e, mantrayla üçüncü gözünü açmanın e, nasıl olacağını size açıklayacağım. Şimdi burnunuzdan derin ve yavaş bir nefes alın. Birlikte tepe çakradan altın ışığın içeri girdiğini, yani bıngıldak bölgenizden beyninize, oradan kalbinize kadar indiğini imgeleyerek nefesi tepe çakradan alıyoruz. Bu aynı zamanda kuantum nefes, benim patentini aldığım, kendi modalitemi oluşturduğum, kitabımda da anlattığım kuantum nefes. Altın ışık solunumu. Evet, şimdi burnundan derin nefesi alıyorken e, nefesin içinde yukarıdan epifiz bezinden altın ışık partiküllerinin içeri aktığını, bir ışık kolonu şeklinde kalbine indiğini imgeleyebilirsin. Tabii epifiz bezinden hipofize, oradan alın çakrana dolduruyorsun, timüsten geçiriyorsun, kalbine dolduruyorsun. Doldur, doldur, doldur. Birkaç saniye orada tut, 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 tut nefesi. Şimdi nefesi ağızdan bırakırken kışam nefes bitene kadar kışam mantrasını tekrarlıyoruz. Bunu söylerken kulaklarınızda, alnınızda, boğazınızda ve kalbinizde titreştiğinin farkına varacaksınız. Nefesi alnınızın ortasından dışarı veriyormuş gibi imgeleyin lütfen. Bunu üç kez tekrarlıyorsunuz. Tekrarlayalım. Nefesi alıyoruz. Tepe çakramızdan, bıngıldaktan altın ışık partikülleriyle birlikte gözü kapalı da yaparsanız daha etkili olacaktır. Doldur, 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 doldur. Hipofizden geçir, alın çakrana doldur. Oradan timüse, timüs bezimizde kalp çakramızın hemen üstündedir.
İman tahtasının olduğu bölge. Oradan kalbe doldur, doldur, doldur. Tut, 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 tut. Kışam. Evet, bu tonlamayı yaparken e, üçüncü gözümüz, alın çakramız, kulaklarımızda, timüs bezimizde, hipofiz bezimizde, kalbimizde titreştiğini içe yöneldiğinizde farkına varacaksınız. Zaten bu aynı zamanda da içsel sesinizi dinleme meditasyonu, yani kendinize yönelme meditasyonu. Bedenimizin, tüm organlarımızın titreşim frekansları var. Onları dinlendiğimizde odaklanmayı, içsel farkındalığı bize getireceğinden yenilmez sağlık, işimizde her ne yapıyorsak o konuda oldukça kolay odaklanarak başarıya ulaşırız ve başarı getirir. Evet, bunu üç kez tekrarladıktan sonra yine burada nefes veriyorken karnınızı içeri çekerek nefesin tamamen mantraya güç vermesini sağlıyorsunuz. Bunu tekrarlayarak artık bu konuda ustalaşabilirsiniz. Nefesinizi doğal ritme döndürüp birkaç nefes alıp veriyoruz ve rahatlıyorsunuz. Al nefes. Uzun nefesler alıp vermeyi sürekli tekrarlarla bir süre sonra kolaylıkla pratik yaparak alışkanlığa getirebilirsiniz. Tepe çakradan nefesle birlikte altın ışığı içinize soğuruyorsunuz. Soğurun, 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 soğurun. Alın bölgenize kadar doldurun, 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 doldurun. Birkaç saniye tutun, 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 tutun. Nefesinizi ağızdan ya da burundan üçüncü göz çakranızın e, Esma-ül Hüsna'sını bu kez tekrarlayarak bırakıyoruz. Ya Alimu, Ya Cebbar, Ya Alimu, Ya Cebbar, Ya Alimu, Ya Cebbar, Ya Alimu, Ya Cebbar, Ya Alimu, Ya Cebbar esmalarını yirmi bir kez zikrederek de üçüncü gözün açılma çalışmalarını yapabilirsiniz. Bu çalışmaların on iki, yirmi bir, kırk bir, elli iki, yüz sekizi geçmeyecek şekilde yapılması uygundur. Başlangıçta sadece on iki ve yirmi bir kez yapılmasını öneriyorum zorlamadan. E, hatta sadece kışam mantrasıyla uzun süre çalıştıktan sonra seçim yaparsanız e, Esma-ül Hüsnalarıyla çalışabilirsiniz. Esma-ül Hüsnaların hepsi İbn Arabi'nin değerli kitabından.
alıntı olarak burada e, e, kitabıma koymuş bulunuyorum. Bu bilgilendirmeyi de yapıyorum burada size. E, aynı zamanda nefesle ve la ilahe illallah zikri tekrarlanarak hem timüs bezimizi hem üçüncü gözümüzü de aktifleştirebiliriz. Ama size başlangıçta önerim nefes çalışması ve mantrasıyla ağırlıklı çalışarak e, sürdürmenizi öneriyorum. Yani çok zorlamadan eğer dinsel boyut bilgilerine e, aşinalığınız varsa, seçiyorsanız onları da gerçekleştirebilirsiniz. E, şimdilik bu kadar bilgi aktarımıyla yetinmeyi seçiyorum. E, Kuantum çakranın e, altıncı çakranın kuantum renk şifası var, döngü şifası var. Yani aktifleştirmek için birçok çalışmalar gerçekleştirebiliyoruz. Onları da ayrı ayrı tekrar sizin için hazırlayarak burada paylaşacağım. Meditasyon, imajinasyon çalışması var kapsamlı olarak. Onları da daha sonraki videolarımda size aktarıyor olacağım. Hepinize katkı olsun.